Bir bebek gibi doğdu, büyüdü.
Tabii tabii tabii. Şimdi Tuncay Özkan'ın söyle Tuncay Özkan'ın söylediklerinin üstüne çok fazla söyleyeceğim bir şey yok ama burada ben de e, gerçekten senin, benim, hepimizin, burada çalışan herkesin çocuğu gibi büyüttüğü, çocuğumuzu görmeden çalıştığımız, geliştirdiğimiz bu <clears throat> televizyon kanalının e, devredilmesinden üzüntü duyduğumuzu ve neden öyle olduğunu anlatmak ben de isterim.
Bugün kendi ellerinizle vermek tabii ki çok zor olacaktır.
Tuncay Özkan gösterdi, ben okuyayım. Gelir İdaresi Başkanlığı, Vergi Dairesi Başkanlığı, Mecidiyeköy vesaire. Tutanak diyor ki daireniz şu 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 hesap nolu mükellefi, şu şirket borçları nedeniyle haczedilen ve satışa sunulan menkul malların satışı için satış mahallinde bulunuldu. Beklenildi. Talep olmadığı görüldü. İkinci satışın ne zaman efendim? sekiz beş iki bin sekiz. Geçen hafta mı?
Evet.
Biz televizyonda bu arada çıkıyoruz Tuncay Özkan'la, diyoruz ki bakın böyle bir şey olacak. Böyle bir şey bekliyoruz. Bu arada oluyor zaten. İkinci satışın on beş beş iki bin sekiz tarihinde, yani yarın, yani yarın. Bugün ne günlerden? Ben günleri karıştırdım.
Çarşamba, salı. Ertesi gün.
Yarın, ertesi gün, iki gün sonra. Bu bir şirket. Bu diğer şirket. Tuncay Bey'in elinde diğer şirket var. Burada Kanal Türk'ün bütün cihazlarının tek tek dökümü var. Sony marka bilmem ne, Vinten marka bilmem ne, Yamaha marka bilmem ne, plazma T V, bulaşık makinesi, kamera dolabı. Fiyatlarıyla beraber. Haczedilmeye gelmiyor efendim, satışa geliyorlar. El koymaya gelmiyor. Diyor ki satıyorum yani. Kim alıyorsa alıyor, çağırıyor.
Ya Koza grubu, Kerimcancığım, Koza grubu, hani çok kızıyorlar ya alıyor diye. Sanki sosyal demokrat arkadaşlar, başka arkadaşlar gelmişler de vermemişiz.
Anlatacağım, anlatacağım.
Koza grubu almayabilirdi.
Anlatacağım. Anlatacağım.
Gelirdi hacizden alırdı ya.
Anlatacağım.
Heh.
Dijital kamera, ses sistemi. Yani burada çok madde var da sayamıyorum. Bir de kamera göstermez. Ee, şey yapamıyorum. Bilmem ne güvenlik cihazı falan filan, neyse. Şimdi bir, bugüne kadar, şimdi bugün bütün herkes Kanal Türk'ü konuşuyor. Tuncay Özkan'ın fotoğrafları vesaire falan filan. Şöyle yok biz kaç lirayız vesaire, başlıklar, manşetler, hakaretler, küfürler. Oo, herkes bütün altı yıllık kıskançlığını intikam şeklinde kustu. Peki ben şimdi o bütün saygıdeğer gazetecilere, bu manşetleri atanlara, bütün o karınlarındakine tutup tutup bugüne kadar Kanal Türk'te Kanal Türk'ten korkup çekinip konuşamayanları, bugün kusanlara şunu sormak istiyorum. Madem bu kadar Kanal Türk önemliydi, madem Kanal Türk'ün söyledikleri bu kadar önemli şeylerdi, bugüne kadar Kanal Türk'te sadece Tuncay Mollaveisoğlu herhalde iki bin dörtten bu yana elli iki programla çarparsanız tatilsiz çalıştı adam.
iki yüzün üstünde yolsuzluk dosyası programı yapmış. Ne yolsuzluğu? Arsa rantı, bilmem ne, belediye yolsuzluğu, çukura çocuk düşmüş, ölmüş, belediye...
Her şey.
Yolsuzluk, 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 yolsuzluk. iki yüzün üstünde sadece Tuncay Mollaveisoğlu. Başka diğer programları bahsetmiyorum bile. Bir tanesini gördünüz mü? Bir tanesinden bahsettiniz mi? Bırakın onları, siz Cumhuriyet mitinglerini...
Ben birkaç tanesini birkaç gün sonra özel haber olarak gördüm. Yani logoyu özel haber olarak basılmıştı.
Hmm, bizden bahsetmezler.
Bir tanesini Kanal Türk bunu yayınladı, bir tanesini Kanal Türk'te bakın böyle Tuncay Mollaveisoğlu yaptı dediniz mi?
Tuncay Mollaveisoğlu çıkarttı diye.
Bu yolsuzlukların siz üstüne gidebildiniz mi? Gitmediniz bile. Gidemediniz değil. Kanal Türk'ten çok daha büyük imkanlarınız vardı. Bir sürü muhabir ordunuz vardı. Ben çok yetenekli muhabirlerinizi tanıyorum. Meslektaşlarım, kardeşlerim çalışıyorlar. Niye çalıştırmadınız adamları? Niye bir tanesini yayınlayamadınız? Kanal Türk yapıyordu ama. Peki bugün Kanal Türk'ün başına bu geldi diye böyle hakaret edeceksiniz ama Kanal Türk'ü bir kez bile görmeyeceksiniz. Bırakın onları, siz Cumhuriyet mitinglerini görme cesaretini gösteremediniz. Milyonlarca kişi meydanda göremediniz. Yok ettiniz. Sayfalarınız ancak saat dörtten beşten sonra döndü. Yalan mı? Yalan mı? Peki. İki. Tuncay Özkan, Kerimcan Kamal. Belki şimdi sen de ekrandasın. Bizler vitrinin önündeyiz. Burada bu şirketin sahibi diğer arkadaşlarım. Bizimle beraber çalıştıkları işlerinden ayrılanlar, rahat işlerini bırakanlar, istifa edenler. Kimse bize gidin demiyordu. Kimse bizi kovmuyordu. Hepimiz işimizin başındaydık. Hepimiz kendimizce paralar kazanıyorduk. Bizler ayrılıp Türkiye'de bu medya bataklığı, bu medya yokluğu vardır. Böyle bir şey Türkiye'ye yapılamaz. Türkiye temiz medyaya ihtiyaç duymaktadır. Türkiye Türk halkına temiz haberler iletmek için bağımsız medya kurulmalıdır. Mutlaka yapılmalıdır diye yola çıktığımızda kapı kapı dolaşıp her kuruma, her iş adamına, bütün siyasetçilere bila istisna hepsine gidip bu yüzden yapıyoruz. İşte bu yüzden yapıyoruz. Herkese açık, herkes konuşacak, herkes muhalefet değil iktidar dahil olmak üzere yanlışlarını burada görecek, kendisine düzeltecek diye kuruş kuruş, kuruş kuruş yalvarırken şimdi bu haberlerle bizi hakaret eden insanlar, Kanal Türk'ü rencide etmeye çalışan, Kanal Türk'e inanmış milyonlara, milyonları aşağılamaya çalışanlar, bir küsür milyon biz kaç kişiyiz üyesi, onların ailelerine rencide edip gururlarını kırıp onları küstürmeye, bu birlikteliği bozmaya çalışanlar ne yapıyordu sence? İşlerine devam ediyorlardı, maaşlarını alıyorlardı ve haberleri görmemeye devam ediyorlardı.
Kerimcan Kamal, e, Halkın Yükselişi Partisi Genel Başkan Vekili Yaşar Okuyan da telefon hattımızda bekliyor. Hemen bir söyleyecekleri varmış. O e, Sayın Okuyan'ı da bir dinleyelim. Sayın Okuyan, iyi akşamlar.
Efendim iyi akşamlar. Ee, Tuncay Özkan arkadaşıma, Kerimcan Kamal arkadaşımıza e, öncelikle geçmiş olsun filan demiyorum.